Evet, bu yol üzerinde böyle ilginç bir yer var. Ee, burada su kaynıyor, sıcak su kaynıyor. Ee, ben burayı her sene böyle gelirim, bir dururum, bakarım. Hatta şurada bu sene yazıda yazmışlar, dikkat çok sıcak su diye. Ve yer hakikaten bastığımda sıcak olduğunu hissedebiliyorum. Bakın şuradan da kaynıyor su. Bakın nasıl kaynıyor, görüyor musunuz? Evet, bu su buradan böyle akıyor. Aşağılara doğru iniyor. Yol orası zaten. Böyle dağın yamaçlarında azar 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 sular sızıyor. İleride de bir göletleme oluşmuş. Hatta şöyle yapayım ben. Şöyle bir çekim de yapayım. Evet, su burada. Döneceğim derken şimdi suya ayağım basar ve yanar haşlanırmış. <laughs>